tahir olmak dahi değil, zühre olmak da, hatta sevda yüzünden ölmek dahi de değil. Bütün iş tahirle zühre olabilmekte, yani yürekte. Mesela bir barikatta dövüşerek, mesela kuzey kutbunu keşfe giderken, mesela denerken damarlarında bir serumu ölmek ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil. Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Seversin dünyayı dolu dizgin. Ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan. Ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir üzüne sevmeseydi artık. Ya bu hiç sevmeseydi. Tahir ne kaybedirdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil. Üzülü olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil.